Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu dersimizde adapter pattern'ı öğreneceğiz. Adapter pattern, GoF sistematiğindeki structural grubuna mensup olan design pattern'larından bir tanesidir. Yani yapısal design pattern'larımızdan bir tanesidir arkadaşlar. Bu ders videosuyla birlikte aslında bizler yapısal design pattern'larına da giriş yapmış bulunuyoruz arkadaşlar. Bu bölümden itibaren artık yapısal design pattern'larını inceliyor olacağız. Adapter pattern amaç bakımından ismiyle %100 örtüşen bir design pattern'ıdır arkadaşlar. Nedir adapter? Sisteminizle uyuşmayan bir sınıfın arkadaşlar sisteminize uyumlu hale getirilmesini sağlayan bir tasarım örüntüsüdür aslında. Gündelik hayatta da aslında biz bunu sağlamak için adaptörler kullanıyoruz. Örneğin PS2'den USB'ye çeviriciler vardır. Bunlar birer adaptördür. Bu adaptörler arkadaşlar sisteminizde uyumlu olmayan bir girişi arkadaşlar sisteminize uyumlu hale getirmeyi amaçlar. En nihayetinde bakın bugün yeni üretilen laptoplarda PS2 girişi bulunmuyor. Fakat günün birinde işte laptopunuza PS2 girişi bulunan bir mouse'u takmak isterseniz arkadaşlar normal şartlarda bunu yapamazsınız. Çünkü girişler uyumsuzdur. Bu durumda arkadaşlar PS2'den USB'ye çevirici bir adaptör kullanmanız gerekir. Adaptör normalde sistemle uyumsuz olan bir input'u sistemle uyumlu hale getirecektir arkadaşlar. İşte programlama dünyasında da, Object Oriented dünyada da arkadaşlar adapter pattern tam olarak bunu yapıyor. Bazen elinizdeki ürün ailesiyle uyuşmayan yeni sınıflar sisteminize daha sonradan arkadaşlar giriş yapabiliyor. Bu durumda arkadaşlar bu sınıfları sisteminizde uyumlu hale getirmeniz gerekecektir mutlak suretle. Bu gibi durumlarda arkadaşlar şayet sınıf üzerinde doğrudan bir denetime sahip değilseniz, örneğin başka birinin hazırladığı bir kütüphaneyi kullanıyorsunuzdur, bir NuGet paketi kullanıyorsunuzdur veya bir DLL kullanıyorsunuzdur. Sınıfa müdahale etme şansınız yoktur. Uyumlu hale getirmek için arkadaşlar mecburen bir pattern yazmanız gerekir. İşte bu pattern adapter pattern olacaktır. Şimdi bu dersimizde arkadaşlar bir exception yani istisnai durum modellemesi yapacağız sembolik olarak. Sistemimizle uyumlu olan yani kendi sistemimizi ifade eden bir takım sınıflarımız bulunacak. Çeşitli istisnai durumları ifade etmesi için tasarladığımız bazı exception sınıfları olacak. Sonradan bu sistemle uyuşmayan yeni bir exception sınıfı tasarlayacağız.
Bu exception'ın da işte üçüncü parti bir araçtan geldiğini düşüneceğiz. Yani bir donanım bağlamışsınızdır yazılımınıza, oradan geliyor olabilir. Veya bir web servise bağlanıyorsunuzdur, oradan gelebilir. Veya arkadaşlar bir COM objesiyle çalışıyorsunuzdur, üçüncü parti bir yazılımla çalışıyorsunuzdur. Oradan geldiğini düşüneceğiz arkadaşlar. Bunu kendi sistemimize adapte etmeye çalışacağız. O halde başlayalım. Adapter pattern arkadaşlar zaten uygulaması en basit olan design patternlarından bir tanesi. Hatta bunu farkında olmadan bile uygulamış olabilirsiniz. Şimdi bir kere arkadaşlar sistemimizin IException isimli bir interface üzerine bina olduğunu düşüneceğiz. Her yerde bu interface üzerine kodlama yaptığımızı düşüneceğiz. Exception sınıfları için çalışıyoruz. Şöyle basitçe bakın. Get code string olarak da get message olmak üzere iki tane fonksiyonumuzun bulunduğunu düşüneceğiz. Hemen arkadaşlar bu interface'in uygulandığı birkaç tane exception sınıfı oluşturalım. Mesela IO exception olabilir. IO exception. IO exception implements diyorum. Bakın IException interface'inden bu interface'i IO exception sınıfına uyguluyoruz arkadaşlar. Mesela IO exception için şurada hiç uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Hata kodu 1 olsun. Şurada da mesaj olarak arkadaşlar mesela dosya açma hatası diyebiliriz, değil mi? Bir de arkadaşlar mesela connection exception oluşturalım. Connection exception oluşturalım. Gene connection exception implements diyorum. IException'ı uygulayacak olsun. Burada da hata kodu 2 olsun. Mesela şurada gene return bağlantı hatası diyebiliriz arkadaşlar. Şöyle formatlayalım. Şimdi şunu yaptığımızı düşüneceğiz arkadaşlar. Bir kere en nihayetinde biz ne yaparız? Bir hata oluştuysa yazdığımız programda bu hatayı mutlak suretle bir yerde biz tutarız, değil mi arkadaşlar? Yoksa hatayı hiçbir şekilde çözmemiz mümkün olmayacaktır. Bu hataları mutlak suretle bir yere loglarız biz. Şimdi şöyle yapıyoruz bakın. <clears throat> Public static void log diyorum. Log derken bakın interface üzerine kodlama yapıyoruz her zaman. Mümkün olduğu kadar. Exception'ı loglayacağız arkadaşlar. Hiç detaya girmiyorum. Şöyle exception nokta get code diyelim. Şöyle kodlu hata kaydedildi diyelim. Kaydedildi. Şimdi basit anlamda arkadaşlar sizin programınızda oluşan hata IO exception'sa IO exception'sa şöyle IO exception IO diyorum eşittir new IO exception diyorum. Bunu kolayca arkadaşlar loglayabilirsiniz, değil mi? Zaten uygulamamız, dikkat edin, ne bekliyordu buradaki loglama fonksiyonu? IException interface'ini uygulamış olan bir nesne bekliyordu sizden. Doğal olarak zaten IException da bizim sistemimize dahil olan bir exception sınıfı. Burada bir problem yok. Benzer şekilde mesela connection exception diyelim. Buna da connection diyelim eşittir. New connection exception diyorum. Log deyip bakın bunu da loglayabilirsiniz. Sisteminiz buna itiraz etmeyecektir. Çalıştırıyorum bakın. Bir kodlu hata kaydedildi. İki kodlu hata kaydedildi. Zaten bunun olmasını biz bekliyorduk. Burada herhangi bir espri yok. Şimdi bakın bir de arkadaşlar sisteminizle uyuşmayan bir hatayla çalışmak zorunda kaldığınızı düşünün. Mesela buna ne diyelim arkadaşlar? <clears throat> Şöyle third party diyelim. Third party exception. Şöyle bunu zannedersem şu şekilde yapalım arkadaşlar. Evet, üçüncü parti exception'la çalıştığımızı düşünelim arkadaşlar. Şimdi bu sistem bizim sistemimize dahil bir sınıf değil. Yüklemiş olduğunuz bir paketten geldiğini düşüneceksiniz. Veya arkadaşlar bunun kullanmış olduğunuz bir donanımdan geldiğini düşüneceksiniz. İster istemez bunu biz kesinlikle buna IException interface'ini uygulayamıyoruz. Doğal olarak bunun kendisine ait bir yapısı olsun mesela. Şöyle yapalım. Private final int error code diyelim. Gene private final string error description diyelim. Bunları arkadaşlar kurucu fonksiyon vasıtasıyla aldığımızı düşünelim. Insert code constructor şöyle bakın ekledim. Daha sonra gene bunları bir getter fonksiyonu sayesinde dışarıya açtığımızı düşünelim arkadaşlar. Getter diyorum. Şunları işaretliyorum. OK dedim. Şimdi şunu yapamazsınız. Bunu tahmin edebiliyorsunuz. Şurada bakın. Üçüncü parti exception şöyle diyelim arkadaşlar. Eşittir. New üçüncü parti exception. Error kodu 3 olsun. Mesela şuna da bilinmeyen hata diyelim.
Şunu yapabilir miyim? Log RD3. Bunu yapamam arkadaşlar. Çünkü üçüncü parti exception sınıfı iException interface'ini uygulamış bir sınıf değil ve üçüncü bir kaynaktan geldiği için bu sınıfa ben müdahale edemiyorum. Tam olarak arkadaşlar bakın adapter pattern bu noktada devreye giriyor. Hemen arkadaşlar uygulamasına geçelim bakın. Ne diyorum? Java class diyelim şuraya bir tane. Neydi bizim class'ımızın ismi? RD3 yani üçüncü parti anlamında. RD3 exception adapter diyorum bakın. Gene arkadaşlar bu exception adapter'ınız, bu class'ı siz kendiniz oluşturuyorsunuz. Sizin sisteminize uyumlu olması için iException interface'ini buna uyguluyorsunuz arkadaşlar. Peki neyi adapte edecektik biz? Üçüncü parti exception dediğimiz o sınıfı adapte edecektik. O halde şöyle yapıyorum bakın. Üçüncü parti exception, buna arkadaşlar adapte nesnesi deniyor. Yani sisteme adapte edilmesi beklenen nesnelere, sınıflara arkadaşlar adapte deniliyor. İki tane E ile ifade ediliyor. Hemen bunu bakın kurucu fonksiyon vasıtasıyla almaya çalışalım şöyle. Constructor diyorum. Generate ediyorum. Tamamdır. Şimdi artık arkadaşlar şuradaki get code ve get message fonksiyonlarını uygun şekilde geriye döndürmek kalıyor. Şöyle yapalım bakın. Return adapte nokta error code. İkisi birbiriyle örtüşüyordu. Birisinde get code diyorduk kendi sistemimizde ama adapte nesnesi içerisinde bu get error code ile çağrılıyordu. Farklı senaryolar da olabilir. Yani mesela error code hiç olmayabilir veya sizin beklediğiniz formatta, veri tipinde olmayabilir. Bu durumda gene cast ederek arkadaşlar gene sisteminize bunu uygun hale getirebilirsiniz tabii ki. Adapter pattern bu işe yarıyor. Gene adapte nokta get error description diyerek arkadaşlar adaptasyon işlemini bu şekilde gerçekleştirmiş oluyoruz. Ama hala bir problemimiz var. Bakın burada. Ne diyor bakın? Burada bir uyumsuzluk olduğunu söylüyor. O halde şunu yapıyorum bakın arkadaşlar. Üçüncü parti exception adapter, buna adapter diyelim, eşittir. New üçüncü parti exception adapter diyorum. Bu benden bir tane bakın RD3 exception tipinde bir parametre bekliyor. Yani bu neydi bizim? Adapte objemizde hatırlarsanız. Bunu parametre olarak veriyorum arkadaşlar. Artık hiçbir yerde bakın şu RD3'ü kullanmıyorum. Sadece adaptörü kullanıyorum. Gördüğünüz gibi sistemimize arkadaşlar dış kaynaklardan gelen ve başlangıçta bizim sistemimizle uyumlu olmayan bir sınıf için bir adapte etme işlemi gerçekleştirdik. Yani bir wrapper, bir sarmalayıcı yazmış olduk arkadaşlar. Çalıştırıyorum bunu tekrardan. Gördüğünüz gibi 3 kodlu hata kaydedildi şeklinde bize bir uyarı geldi arkadaşlar. Oldukça basit bir design pattern'ıydı.
Umarım anlaşılır olmuştur. Kısa bir özet geçelim arkadaşlar. Bu dersimizde yapısal design patternlarına giriş yaptık ve yapısal design patternlarını adapter pattern'la başlattık. Adapter pattern ismiyle %100 örtüşen bir design pattern'ıydı. Bu pattern'daki amaç sisteminizle uyuşmayan bir sınıfın sisteminize uyumlu hale getirilmesi idi arkadaşlar. Bu noktada ne yaptık biz? Adapter sınıfı yazdık. Adapter sınıfı gene bizim sistemimize uyumlu olması gereken aynı temel sınıftan veyahut da bir interface'i implement etmek suretiyle bizim sınıfımızla uyumlu, bizim sistemimizle uyumlu bir sınıf olmuş oluyor. Parametre olarak uyumsuz olan ve uyumlu hale getirilmesi beklenen adapte nesnesini alıyor ve fonksiyonlar arkadaşlar uygun şekilde doldurularak adapter pattern uygulanmış oluyor arkadaşlar. Umarım anlaşılır bir ders olmuştur arkadaşlar. Başka bir derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize dikkat edin.